Abi malumun Türk oyun sektöründe kan gövdeye götürüyor. İnsanlar birbirlerinin kellelerini alırken sana çok daha önemli sorular sormaya karar verdim.
Güzel. Popülizmden uzak duralım. Biz oyun yapan insanları desteklemeye çalışıyoruz.
Aynen.
İnsanlar oyun yapsın istiyoruz. Popülizmle de hiçbir işimiz yok.
Ama kanal şey olurdu böyle.
Yukarı mı giderdi? O senin bileceğin iş.
Böyle.
<laughs> Ben onu anlamadım.
<laughs> Dediğim gibi bu popülizmden ve bu işin magazin kısmından uzak bir şekilde e, bize zaten oyunlarını atan birçok arkadaşımız var. Discord sunucumuzda oyunumun tadına bak bölümüne atabilirsiniz. Oyunlarınızı atan birçok arkadaşımız var. Uzun süredir fırsat bulamadığımız için yapamıyorduk. Bugün bize gelen oyunlardan Ronin'i konuşacağız. Zaten e, geliştiricileriyle de e, epey zaman oldu görüşeli. E, oyunları hakkında onlardan da detaylı bilgi aldık.
Evet.
Onların bu oyunu yapma serüveniyle alakalı bir de YouTube kanalları var. Araya birkaç tane video koyacağım muhakkak. E, bakmanızı tavsiye ederiz.
Ee, Ben Muhterem Ateş. Ee, Bu işe yaklaşık bir iki yılımı verdim.
Şu sıralar galiba askere gitti arkadaşlar. Ama yakın bir zamanda da oyunun bir level'ını <clears throat> tamamlayıp Steam'e de koydular. Şimdi bu tür konularla alakalı şu sıralar çok büyük tartışmalar var.
Hı hı.
Hiç onlara girmeden ben sana şeyi sormak istiyorum. Sen de zamanında bundan on yedi yıl kadar önce hemen hemen siz Kabus yirmi iki yaptığınız dönemlerde yine böyle dört beş kişi, iki üç kişi bir ara gelip oyun yapma meselesi hala aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şöyle bir yirmi yılına bakınca Türkiye'de bu işin çok üzücü bir durum.
Evet.
Ve bu arkadaşlara sen de birkaç soru da sordun zaten. Ne düşünüyorsun bu yaptıkları oyunla alakalı, bu çabalarıyla alakalı? Ve bir de sana topu bırakacağım ama indie ekip Türkiye'de nasıl bir strateji belirlemeli en başında? Bu tür konularda bir galiba zafiyet var ve bunların üzerine zaten dönüyor aslında tartışmalar. Bunlardan kaynaklanıyor. Bu konuda ne yapmak lazım diye sana şu an topu bırakıyorum yekten.
Şimdi bizim kanalımızda biliyorsun Kro yönetici laneti, bir de yatırımla ilgili görgüsüz zenginler diye iki tane videomuz var bizim.
Evet.
Burada ben aslında ne düşündüğümü anlatıyorum bu konular hakkında. Çünkü hep ne diyorum? Bu kanalda hep üstüne basa basa, e, siz sorduğunuz zaman oyun dünyası ile ilgili şeyler iki tane çok önemli meselenin olduğunu söylüyorum. Birincisi şu, oyun dediğin şey parayla yapılır. İkincisi de oyunlar ticari iştir. İştir bak hep bunu söylüyorum değil mi? Yani bunun özellikle üzerine basıyorum. Çünkü ticari olmayan bir oyun yapılamaz kardeş. Sonuna gelemez o iş. E çünkü bir motivasyon lazım. Düşün ki biz bir oyun yapacağız, hiç para kazanmayacağız. Niye yapalım ki? Değil mi? Bir şeyleri öğrenmek için proje yapabilirsin. Ama bundan bir kar beklentin olmaması için eğer bir proje iki sene sürecekse iki sene nasıl yaşayacaksın? Hayatını bir şekilde idame ettirmen gerekiyor. Ya çok iyi bir paran olması gerekiyor. Ya yatırımcının seni destekleyen bir üniversite bir şey, yani bu ödev gibi düşünebilirsin bunu.
Evet.
Bir atıyorum bir organizasyon bir şey olmalı.
Kitlesel fonlama belki.
Evet filan falan. Hiçbiri var mı?
Yok.
Yok. E şimdi insanlar bir şeyler yapmak istiyorlar Türkiye'de. Paraları yok. En başta olay bu.
Indie yapımcıların kötü oyun yapmasının sebebi şu ya da double A'lerin. Abi para yok. Yani
Biz de mesela yaparken de bu dönem arasında üzülerek görüyorum ki hiçbir şey değişmemiş.
İşte çok üzücü.
Ben Kabus yirmi ikiyi yaparken hiç param yoktu kardeş. <laughs> Sıfır liram vardı. Anladın mı? Sıfır lirayla yapıldı proje. Yani sıfır lira derken hani yaşam, biz para da kazandık, dışarıdan iş aldık, onu oyuna yatırdık falan filan, ayrı meseleler bunlar ama yani oyunu yapabilmem için bir yatırımcı diye bir şey zaten yoktu o zamanlar. Hatta melek yatırımcı diye bir şey yoktu Türkiye'de o zamanlar. Şimdi ise daha bir farklı bir boyuttayız aslında. Gene biraz biraz yatırımcısı var. Hani mobil oyun başarıları var. İnsanlar oyundan para kazanılabildiğini gördüler falan. Ama en büyük eksik gene Türkiye'de ekip kurmayla alakalı bir sıkıntı var gördüğüm kadarıyla. İkincisi fonla alakalı. Üçüncüsü de ti- projenin ticari olarak konumlandığı yerle alakalı bir sıkıntı var. Bu üç, üç sıkıntıdan şöylece bir değineyim, giriş yapayım. Birincisi şu, insanlar gerçekten gönülden bir şey yapmak istiyorlar. Bunlar bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi oluyor ve bir proje yapmaya karar veriyorlar.
Para olmayınca zaten bir kere şeysin. Ee, şimdi aylık bir gelirin olmadığı için bir şeyi kazanıp kendine alamıyorsun. Hani parayı harcayamıyorsun çünkü yok, harcayacak bir şey yok ortada. Geçim derdindesin. Herhangi bir güvencen yok. Yani bu yüzden e, bu işe gerçekten bir kere odaklanmanı sağlayan en temel şey eksik. Bunun dışında diyorsun ki ya hadi yapalım. E, benim gönlüm var, hani istiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Ortaya bir şey koymak istiyorum. Tamam, çok güzel. Ama işin şöyle bir gerçeği var. Zaman denilen bir şey var ve bu akıp gidiyor.
Bu arkadaşlar şurada benim de yaptığım, yani zamanında iştahtan dolayı bazı yaptığım yanlışları onlar da yapıyorlar. Ben de yapmaya da devam ed- ediyorum gibi düşünebilirsin bazı yerlerde. Çünkü bunun sebepleri var. Çok büyük bir projeye kafa atıyorlar. Çok büyük ama. Yani kendi yeteneklerinin üstünde bir işe kafa atıyorlar. Şimdi bu güzel bir şey aslında. Çünkü cesaret çok önemlidir bir işi yapabilmek için. O cesaret var bu arkadaşlarda. Bu bütün piyasadaki olumsuzluklara rağmen. Bak rağmen var. Bu insanlar sonuçta geri zekalı insanlar değiller. Bir şeyler yapmaya çalışan insanlar. Ama işin totalinde ticari olarak konumu hiç düşünmüyorlar. Yani ben ne diyorum? Sen buradan bir şey yapıyorsan senin yaptığın tarzda onun en iyisiyle seni kıyaslayacaklar. Bir altıyla bile değil. Bak en iyisiyle kıyaslayacaklar seni. Çünkü bak mesela orta seviye oyunlar var, onlarla bile kıyaslamaz insanlar. Mesela o dönemde en iyi ne abi? Seni onunla kıyaslarlar. Mesela örneğin bir arkadaş vardı. Last of Us gibi bir oyun yapıyordu. Çok benziyor Last of Us'a. Hatta karakter dahi benziyor Last of Us'a. Potentia. Potentia'daki kıyas neyle yapılır? Last of Us'la yapılır abi. Şimdi Last of Us'ın development'ını ben burada anlattım bir videoda, hatırlıyor musun? Ne dedim? Last of Us'a bakınca saygı duyuyorum Last of Us'a. Bugüne kadar gelmiş geçmiş en iyi development dedim.
Aynen öyle.
Şimdi sen abi eğer Last of Us'a kafa attıysan o veya bu şekilde indie olmanın bir esprisi kalmıyor bir yerde. Çünkü sen şunu bileceksin. Ben bu yola girdiğim anda beni bununla kıyaslayacaklar. Şimdi buradan da asıl konumuz olan Ronin'e bağlayayım. Ronin'de de şöyle bir talihsizlik var gördüğüm. Ghost of Tsushima ile kıyaslıyorlar Ronin'i. Şimdi gameplay olarak belki aynı şeyi yapmadı çocuklar. Çok daha farklı bir şey yaptılar, et cetera.
Gidiyor sebepler. Ama sonuç ne abi? İlk bakınca oyun sana neyi hatırlatıyor abi?
Yani evet, Ghost of Tsushima.
Ghost of Tsushima'yı hatırlatıyor. Çocukları da buradan eleştiriyorlar. Şimdi burada bir iki tane kabahatli var. Bir, çocuklar kabahatli. Kabahatleri de şu. Çok büyük bir development'a iki kişi kafa atıyorlar. Burada çocuklara tavsiyem, bir oyun yaparken eğer yetmiyorlarsa yanlarına arkadaş alsınlar. Örneğin üç, dört, beş kişi olsunlar, altı kişi olsunlar, yedi kişi olsunlar, on kişi olsunlar. Kendileri gibi gönüllü insanlar bulsunlar ve projelerini de kendilerinden soyutlasınlar. Hani onlar için şöyle bir şey ya, bu proje benim projem ya. Abi senin olmasın, sizin ikinizin olmasın, üçümüzün olsun, yedimizin olsun, onumuzun olsun. Bize bu işte aynı gönülü verecek insanlarla beraber olsun. Onlar da bir şey kazanma istekleri olsun ki proje daha iyi bir yere gelsin.
Gönül isterdi ki biz internetten de olsa şöyle bir on on beş kişilik bir core ekibimiz olsun. Hani bize yardım eden insanlar var şu an mesela. Biz müziği yapmıyoruz, sesi biz yapmıyoruz. İşte seslerdeki o karakterleri seslendiren kişiler biz değiliz. Onlar için Allah razı olsun. Yardım eden, destekleyen insanlar var. Onlar zaten olmasa şey olamazdık e, bu kadar, ne diyeyim, el ayağı düzgün bir şeye dönüşmesi zor olurdu. Hani o yönden iyiyiz ama hani bu community birazcık daha büyüse
Veya ikinci metot, gene senin olsun proje ama bari karakter artist veya design veya terrain veya model olarak birinden destek al. Ya de ki abi bizim böyle böyle bir imkandayız biz. Ee, bize şu konuda yardımcı olur musun de. Sen de bilmiyorsun zaten. İlk yaptığın iş bu senin. Arkadaşların o kadar özveriyle çalıştığını biliyorum ki.
ve bu iş için hani biz şu an saat beş on beş sabahlara kadar bazen çalıştığımız oluyor.
Çünkü ben de aynı yoldan geldim ve hala öyle çalışıyorum. Şunu biraz acımasız buluyorum açıkçası. Çok basit oğlum yerden yere vurmak.
Tabii.
Ben şimdi mesela atıyorum yani e, Cyberpunk'tan beğenmeyen bir adamım ben. Şimdi Cyberpunk'ı eleştirirken ben Cyberpunk'ın çok büyük bir firma olduğunu, çok büyük parası olduğunu, yüzlerce developer'la çalıştığını biliyorum. Ona rağmen bu kadar kötü oyun yapmalarını eleştiriyorum. Şimdi Cyberpunk'ın development'ının binde birini yapıp, on binde birini yapıp, yüz binde birini yapıp Cyberpunk'la kıyaslanamazsın. O zaman sen çok daha kötü bir duruma gelirsin.
Evet.
Şimdi bunu çok iyi anlatmamız gerekiyor bizim arkadaşlara, genç arkadaşlara. Bak oyun yapmak da zorunda değiliz. Biz zaten bu işi gönülden yapıyoruz abi. Peki gönülden yapılan bir işte şu olması daha güzel olmaz mı? Abi yapabildiğimiz limitlerin en sonuyla çevremiz de buna dahil bak. Limit derken şunu kastetmiyorum. Abi ben karakteri bu kadar yapabilirim. Environment'ı bu kadar yapabilirim. Kodu bu kadar yazabilirim'i kastetmiyorum. Bu senin limitin. Çevre limitini de zorlayarak. Yurt içinden yurt dışından developerlarla çalışarak, işin kalitesini biraz daha iyi bir yere getirip, gameplay mekanizması düşünerek, element of surprise düşünerek daha iyi bir iş yapılabileceğini düşünüyorum. Türkiye'deki temel sıkıntı projelerin inanılmaz büyük olmasından kaynaklanıyor ve ekibin çok küçük olmasından kaynaklanıyor. En büyük belamız bizim bu. Yetenek olarak da şöyle düşün.
Zaten bu çocuklar tam olarak bir game developer değiller. Yani mesela game developerları sıfır ile yüz arasında düşün. Zaten çocuklar yirmideler.
Kendi, aynen kendileri söylüyorlar zaten.
Öğreniyorlar bir yandan. C G artist olarak öyle değiller. E, environment artist olarak değiller, değiller, değiller.
Kod konusunda da öyle.
Hiçbirinde yüz değiller zaten. Şimdi buradan genel ambiyansa geleceğim. Şimdi Ronin oyununu ben gördüğümde aslında genel ambiyansın çok güzel olduğunu, çocukların kıvırabildiğini bu işi. Bak model konusunda yaptıkları zahmeti, ışıklandırmada oyuna ekledikleri sistemlerdeki zorlukları ve onların iki kişi olduğunun farkında olarak bakıyorum oyuna tabii ki de.
Hı hı.
Bak kurtardıkları yerler var. Çocukların yeteneğini görebiliyorsun oradan. Diyorsun ki bak bu çocuklar akıllı çocuklar. Şöyle şöyle bir şey yapmak istiyorlar diyorsun. Ama bunu derken de şuraya dikkat ediyorsun. Diyorsun ki bak mesela oyunda fotoğraf modu var. Mesela şöyle düşün. Abi core gameplay'de çok önemli bazı aksaklıklar var oyunda. Oyunun genelinde.
Hı hı.
Şimdi bize bu lazım mı? Şimdi bunu ölçebilecek bir danışmanları olmadığı için veya onlara yol gösterebilecek birisi olmadığı için çocuklar bunu yapmışlar.
Evet.
Ben onların yerinde olsaydım burasını hiç yapmazdım. Eğer bir oyunda combat varsa en önemli şey player'la enemy'dir, yani combat sistemidir. Bu yokken düzgün bir şekilde, yani manyakça çalışan bir combat yokken senin kamera sistemi yazman çok mantıklı bir şey değil.
Evet.
Anladın mı? Bu, bu önemli bir şey bak bu söylediğim. Bizim genelde takıldığımız şeyler bunlar. Halbuki ise şöyle olsa abi çok iyi bir combat sistemin olsa bu bir oyun olur. Tam anlamıyla bir oyun olur ama.
Hı hı. Ve keyif verir.
Çünkü senin yaptığın grafik zaten kabul edilebilir, yapıyorsun zaten grafiği. Görüyorum, kabul edilebilir abi. Yani bunu kimse alıp da ya ne kadar da kötüymüş demez.
Evet.
Kabul edilebilir bir oranda grafiği yapmışsın. Atıyorum yüz diye birimleyelim. yetmişin üzeri zaten senin yaptığın iş ve kabul edilebilir. Yani piyasa için söylüyorum.
Hı hı.
Kabul edilebilir. Kimse görüp de abi bunu kabul edemiyorum, kapatıyorum demez.
Evet.
Şimdi belli oranda Unreal'ın sistemlerini anlamışsın. Güzel anladığını anlıyorum bakınca.
Hı hı.
Şimdi burada senin odaklanman, odak kayıyor işte. Odaklanman gereken yer abicim oyunun gameplay mekanizması. Gameplay'e odaklanacaksın. Yani gameplay'i çok iyi bir şekilde yapıyor olman lazım. Çünkü oyunu oyunu yapan şeyden çıkarsan eğer sen bir tech demo yapmış olursun aslında. Türkiye'deki oyunların yüzde sekseni tech demo. Oyun değiller. Bak bu çok önemli. Oyun başka bir şey, tech demo başka bir şey. Ya bu senin yeteneğini gösterdiğin yer. Bu ise kullanıcıya satmak istediğin ticari ürün. Şimdi kullanıcıya satmak istediğin ticari ürünün oyun olması gerekiyor. Çünkü sen bunu oyun diye yaptın. Düşün ki ben kendimi soyutluyorum şu an. Dışarıdan bir adamım ben. Bir para verdim, bir ürün aldım. Bu ürünü alıp oynadığımda o üründen benim bir beklentim var. Bu beklentinin minimumda karşılanması gerekiyor. Örnek, e, iyi bir combat sistemi yaptık, tamam mı? Abi senaryomuzdaki işte kurgumuzdaki aksaklıklar, eksiklikler Çok da önemli değil. Mesela hack and slash'lar var. Sen bir hack and slash oynarken senaryoya çok bakıyor musun?
Yani.
Ha, who cares diyorsun.
Evet.
Oyun o kadar zevkli ki. Boş ver ya senaryosunu diyorsun. Bir yönlendirme yanlışlığı da şurada var Türkiye'de. Abi bunları yapmayın ya. İşte şu iki D pixel art oyunu yapın. Şimdi burada da bir yanlış <laughs> yönlendirme var. Bu da yanlış. O adam pixel art yapamaz. Pixel art sanatçısı olması gerekiyor pixel art oyun yapabilmesi için. Senin bir adama pixel art oyun yap baba diye tavsiye verebilmen için o ekibin pixel artçı bir ekip olması lazım. üç boyutlu modelci bir ekibe abi siz üç boyutlu model oyunu yapmayın. üç boyutlu yapmayın oyunu. Pixel art yapın. Bak şu şu örnekler var demen dünyanın en saçma önermesi. Çünkü o adamın öyle bir yeteneği yok ki o oyunu yapacak.
Aslında bambaşka şeyler. Yani önerenler biraz şöyle düşünüyor herhalde. Bu daha küçük ve daha basit bir oyun. Bu daha büyük ve daha zor bir oyun. Bundan oraya geçin.
Evet.
Bambaşka aslında yetenek gerektiren şeyler.
İki kul var. Tabii kul var.
Pixel Art'ta kendini geliştirdi, para kazandı diyelim ya ama burada bir şey yok ki adamda o zaman.
Hükmü yok adamın.
Evet.
Veya senin üç boyutlu yaptığın şeyde pixel art'ta hükmün yok.
Aynen öyle.
Bu durum böyle bir durum. Şimdi burayı da bir bağlayalım. Bu da çünkü böyle konuşuluyor ve inanılmaz başka yerlere gidiyor.
Hı hı. Hatalı bir yönlendirme. Evet. Ve
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Beğendiğim yerlerini söyleyeyim.
hı.
Sonra da eleştirdiğim yerlerini söyleyeyim. Eleştiriyi de şu denli alsın çocuklar. Kırılmasınlar. Ben onlara tavsiye niteliğinde bunu söylüyorum. Yaparlar yapmazlar. Tutarlar tutmazlar. Dinlerler dinlemezler. O onların bileceği iş. Ee, şeyi beğendim. Çocukların çözüm üretebildiğini görüyorum oyunda. Environment'ını beğendim. Atmosferini beğendim oyunun. Renk skalası, yapılan modellerin low poly size'ları, üzerlerine giydirdikleri texture'ları, ondan sonra karakterin customize'ı, customize kodu düzgün çalışıyorlar. Gördüm yani bu mekanizmaların düzgün çalıştığını gördüm. Ama şu var, bu oyunun oynamam için ana sebep var ya, ana sebep yani hikayedeki sebep ve akış.
Hı hı.
O kadar zor ki çocukların yapması bunu. Yani sinematik olmalı, düzgün karakter. Mesela karakter tiponomileri en önemli şeylerden bir tanesi oyunda. Mesela bunu atlamışlar. Neden? Çocukların yeteneği o kadarına yetiyor.
Evet, ekibe bir karakter artist dahil edilebilseydi bir şekilde mesela.
Evet, bir tane karakter artist lazım bu adamlara. Neden? Çünkü şart olarak ben çocukların şartını bildiğim için merhametle yaklaşabilirim.
Hı hı.
Ama yurt dışındaki adam yapmayacak bunu.
Tabii.
Ve sen bu oyunu yurt dışına satmazsan para kazanamazsın. Sen bunu bilerek bu işi yapacaksın. Onun için diyeceksin ki abi bu olmaz. Bak olmazı kendine söyleyeceksin. Diyeceksin ki bunu yaparsak bu oyunun satışı için iyi bir şey olmaz bu.
Heh.
Onun için ne yapacaksın? Karakterlerin revize edilmesi gerekiyor. Çocuklar bir kere askerden geldiklerinde eğer bu oyunun devamını yapacaklarsa birinci bakmaları gereken yer karakter revizesi. Karakterler bir revize edilsinler. Yani yüzleri en azından düzeltilsin karakterlerin.
Hı hı.
Bir artist veya onlara yardım etmek isteyen biri bir şey oluştursunlar. Bu yüz olayını bir çözsünler. Karakteri, çünkü karakter senin özdeşim kurduğun ana unsur oyundaki.
Evet.
Onun için karakteri de beğenmek zorundayım.
Tabii duygusal ifadesi olması gerekiyor en azından.
İkinci düzeltmeleri gereken ana sistem de combat sistemi. Eğer bu oyunda bir combat yapacaklarsa bu combatla olmaz. Daha iyi bir combat mekanizmasına geçmeleri gerekiyor. Bu ikisini toparlarlarsa eğer ve ekstra haritalar ekleyip oyunu da istedikleri senaryoyu anlatabilirlerse bu oyun bir şeyler yapabilir. Anladın mı demek istediğimi?
Hı hı.
Yoksa ben burada çocuklara destek olmak için istediğimi söylesem bir yerde duvara çarpacaklar.
Hı hı.
O da yurt dışında olacak. Yani ben inanılmaz şekilde her yapılan projenin çok önemli olduğunu, çok değerli olduğunu farkındayım. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama fokus kayboluyor Türkiye'de. Bizim videoların başından beri, seninle program çektiğimizden beri hep üzerine basa basa söylediğim şey oyun yapma işi bir yerde ticari bir iş abi. Düşün ki şimdi bu çocuklar Ronin'i yaptılar. Bu yaptıkları Ronin'den cilalasalar, yani bir cila atılsaydı oyuna ve biraz daha iyi bir şartla, imkanla çıkabilseydi ki çocukların yatırım bulamadığını, çok büyük sıkıntı çıktığını da biliyorum.
Hı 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 hı. Evet.
Çocuklar bu konularda yerden göğe kadar haklılar. Ama diyorum ki zaten sebeplerini de burada yerden yere vurarak zenginleri konuştuk.
<laughs>
Diyorum ki oyunun final versiyonunun böyle çıkmaması gerekiyor. Bunun farkında olmaları gerekiyor. Yoksa şimdi benim övmem, on, senin övmen veya onun övmesiyle oyun bir yere gelemez. Eğer para kazanırlarsa düşün ki biraz toparladılar ve düz, düzgünleştirdiler oyunu. üç yüz bin dolar kazandılar. Atalım kafadan.
Hı hı.
Şimdi ellerinde artık üç yüz bin dolarları var. Ve bununla kendi işlerine yatırım yapıp bir düzgün stüdyo kurup iki üç kişiyi istihdam edip biraz da teşvik alarak daha iyi bir ilerleyiş sağlayabilirler.
Hı hı. Tabii.
Sıfır parayla bu kadar iş abi. Çocuklar haklılar yani.
İşte o yüzden şu anda oyunun sadece ilk level'ını satışa sundular ve umarız hani bahsettiğin gibi paralar, hatta daha güzellerini kazanır, kazanmış olurlar onlar askerden döndüklerinde ve ikinci level için karakterden, kombattan, e, revizelere başlayarak oyunu daha cilalı bir hale getirebilirler. Amaçlarının da o olduğunu biliyoruz bu arada.
Hı hı.
Gitmeden önce de onlarla görüşmüştük. <clears throat> E, aslında şu anlattıklarını ilk başta sorduğum soruya getirdi yine bizi. Türkiye'deyiz, indiyiz, birkaç kişiyiz, paramız yok, <laughs> mahcubuz senin dediğin gibi.
Hı hı. <laughs> Evet.
Nasıl bir ticari stratejiyle oyun yapmaya başlamalıyız? Çok düşünülmeyen bir şey galiba bu. Yani dediğin gibi bir oyun yapacağım ama bununla kıyaslanacak çok benzer olan oyunlar var ve onlar dünyanın en iyisi.
Evet.
Ve ben iki kişiyim.
Ve bize acımayacaklar. Bunu biliyoruz.
Yani niye acısınlar zaten? <clears throat> Yani.
Yok, ben ben şu şu gözle bakarım mesela. Abi benim için şey önemli değil ki bir yerde. E ben çünkü şartı biliyorum. Benim kafam öyle.
Eyvallah ama tamam.
Ben çünkü developer'ım. Ben şartı bildiğim için ben destek olurum.
Eyvallah ama
Mevzu o değil. Oyuncu destek olmaz.
tamam işte bu da strateji bir, stratejik bir hata. Yani developerlar destek olsun diye oyun yapmıyorsun.
Evet.
Oyuncular alsın diye oyun yapıyorsun. Yani o yüzden en başta, yani bu Ronin'in dışında söylüyorum bunları.
Türkiye'de oyun yapan, oyun geliştirmeye çalışan arkadaşlar için. Öyle bir fikir, öyle bir proje oluşturup başlamak lazım ki her türlü inanılmaz büyük bir emek verecekler ve iki üç kişinin yapabileceğinin çok üzerinde çalışmaları gerekecek ama en azından oyun bitip çıktığında keyifli ve alınabilir, para kazanabilir, onları bir üst seviyeye atlatabilir bir şey olması lazım. E bunun cevabı dediğin gibi, e, işte pixel art yapalım, iki D yapalım ya da üç D yapalım değil. Senin en iyi yaptığın şey ne?
Evet. Bir en iyi yaptığın şey ne? Hep ne dedim ben? Nerede iyisini çok iyi bileceksin. Kodda mı iyisin, grafikte mi iyisin?
Aynen öyle.
Peki bu grafikteki iyilik şu değil ama yalnız. Uluslararası standartta neredesin?
Tabii.
Onu bileceksin. Yani şu değil ki ben bunu yapabiliyorum, bunu yapayım değil. Bunu yapabiliyorum. Uluslararası standart nerede? Burada. Şu türde. Nerede? Şurada. Şu model. Şu kod. Bu bilmem ne. Ben bunun neresindeyim? yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz. Abi ben şu anda yapmayayım. Ben ilk önce bir yapmayı öğreneyim.
Eyvallah.
Tercihini kullanmalısın. Anladın mı?
Tabii. Her zaman kompetitif, her zaman rekabetçi girebileceğin bir yere girmen gerekiyor ki.
Ya örneğin, örneğin şimdi biz mesela ikimiz oturduk. Ee, sen grafikle uğraşıyorsun, ben kodla uğraşıyorum. Bir şey yapmaya karar verdik. Sen benim yeteneğimi az buçuk biliyorsun.
Hı hı.
Ben seninkini biliyorum. Şöyle demememiz gerekiyor. Abi Last of Us ikiden daha iyisini yapacağız. Biz Last of Us ikideki Havoc'u satın alamayız. Havok belki beş milyon dolardır. Belki üç milyon dolardır. Biz Havoc'u satın alamayız daha. Ya bak demek ki bizim kulvarımız değil.
Evet.
Anladın mı?
Bunu önceden görmek, ona göre proje oluşturmak lazım.
Bak param vardır, ekibim vardır. Bir yerde boşluk görüyorsundur.
Saldır.
Acıma.
Aynen öyle.
Gir yap abi.
Yani sen büyük proje yapmayın demiyorsun kimseye.
Yo yo, aksine.
Aksine büyük proje yap. Yani uluslararası piyasada rekabetçi bir proje yap ama kendi en iyi olduğun alanda yap.
Evet, en iyi olduğunu alan.
Türde yap, biçimde yap.
Aynen öyle.
Öyle bir proje oluştur.
Ya olabilir ki. Şimdi sen geçmişte modelcisindir ve araba hastası bir adamsındır. Bak bir örnek verelim şimdi.
Tamam.
Araba hastası bir adamsın. İnanılmaz araba çizebiliyorsun zaten.
Hı hı.
Ve zaten hobi olarak yapıyorsun bu işi bir yandan da. Çok güzel low poly araba çiziyorsun. Ben de araba mekaniği hakkında kod yazıp e, o işi kıvırabiliyorum. Kafa atacağımız yer Gran Turismo değil. Need for Speed değil. Belki de şöyle bir oyun yapacağız seninle. Arcade, araba yarıştıran, benzin aldığında daha hızlanan, öndekine roket atan arcade bir oyun yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bunun planlamasını yapacağız.
Crash'in oyunu gibi.
Zaten burada da boşluk var.
Hı hı.
Kimse bu tarz bir oyun yapmıyor aslında.
Hı hı.
Hedef kitlemiz de aslında beş yüz bin kişi, üç yüz bin kişi neyse pastadaki yerimize bakacağız.
Hı hı.
Oraya ateş edeceğiz. O üç yüz bin kişiye satacağız abi.
Aynen öyle.
Amacımız bu. O üç yüz bin kişinin neden mutlu olduğunun analizini yapacağız.
Çok güzel.
Anladın mı? Abi arabanın parçalanması şu anda hiçbir firma kendi arabasının parçalanmasını görmek istemediği için yapmıyor.
Aynen öyle.
Abi biz marka kullanmayacağız. Paramparça olan oyun yapacağız. Arabalar böyle havada takla atarak parçalanıyorlar. Öyle yapacağız ve parçalanmaya kasacağız. Bu bir fikirdir.
Mesela. Evet.
Oyunu bunun üstüne kurarsın ve şunu dersin. Abi bizdeki beklentiniz şu olsun. Hayvan gibi araba parçalıyoruz abi biz.
Aynen. Bizim trademark'ımız bu. Öne çıkan yönümüz bu.
Eğlenmek mi istiyorsun? Parçalamak mı istiyorsun? Gel bizim oyunumuzu oyna abi.
Evet, böyle de reklamını bastı. Mesela şu an gerçekten rekabetçi, uluslararası alınabilir bir proje oluşturmuş olduk ve bizim ikimizin kıvırabileceği bir proje.
Abi belki ikimiz için gene az bu proje ama şunu demeye çalışıyorum aslında.
Tabii tabii.
Yani hedefin koyarken daha proje başlamadan tam doğru yeri seçmeye çalış kendince. Tabii ki tecrüben yok senin.
Hı hı.
Belki hedefi doğru bulamıyor olabilirsin. Ama şu şansın var. En azından karar vermeden önce bir oku bakalım. Bir araştır bakalım, anladın mı? Yoksa bence Ronin çok kıymetli bir proje, proje olarak. Çünkü çocukların iştahı, zekası ve yapmak istediği şeyi gördüğüm zaman çocuklarla ben gurur duydum.
Eyvallah.
Ama bu gurur duymam onlara bir şey kazandırmayacak. Ben bir tane adamım, yirmi T L verip onların oyununu alabilirim.
Haklısın.
Ama ben bir kişiyim. Çevremdeki insanlara da söylerim. üç kişi daha aldırırım, beş kişi daha aldırırım. Ama istediğim şey, onlardan beklentim şu. İş olarak yurt dışına satılabilecek bir iş yapmaları. Beklentim de o. Bunun ne kadar zor olduğunu, finansmanların olmadığını bak hepsini biliyorum.
Eyvallah.
Ama benim onlardan beklentim o. Diyorum ki bak beni boş verin abi. Bu adama satın ya. Bu adama satın ki siz ayakta kalıp yeni oyun yapabilin. Çünkü bu gerçekleşmezse siz ayakta kalıp oyun yapamayacaksınız.
Evet.
Bu da benim için ve sizin için de iyi bir şey olmayacak. Bir de bir de şöyle bir şey var Ömer. Destek olmayla alakalı bir şey var. Şöyle düşünebilir insanlar. Bazen bazı şeyler olmayabilir hayat. Örneğin NASA roketi fırlattı ve uzaya çıkamadı diye tüm NASA çalışanlarını kovup onlara ana avrat küfür edip, anladın mı?
Önce küfredip sonra kovmalı.
Ve he sonra kovup NASA'yı kapatmıyor abi.
<laughs> Kapatıp A V M'ye çeviriyorlar.
Ve oradaki adamların I Q'su da dünya üzerindeki ortalamanın çok üstünde.
Evet.
Şöyle diyorlar. Abi burada fail olduk. Ee, yeniden yapacağız. Nerede fail olduğumuzu bulacağız. O fail'i kapatacağız. Bu işi yeniden yapacağız abi diyorlar. Onun için, onun için şunu demeye çalışıyorum. Buradan da bizi dinleyen arkadaşlar bu mantaliteyle şunu öğrensinler. Elleri titremesin. yirmi T L, on sekiz T L gibi paralar çok büyük paralar değiller. Bu tarz developerlara vererek ve aldıktan sonra da yaptıkları deneyimi Steam'e girip altlarına yazarak. Bak bu çok önemli.
Hı hı.
on sekiz T L verdim abi, destek verdim ben. Değil. Aldı oyunu, oynadı. Geri bir feedback dönsün. Desin ki abi ben bunu oynadım. Şuralarını çok beğendim. Şuralarını az beğendim. Şuralarında da şöyle bir şeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Desin, fikrini söylesin.
Eyvallah.
Küfür etmeden, aşağılamadan. Çünkü bu insanlar bir şey yapmaya çalışan insanlar. Bunların kalbini kırmadan. Anladın mı? Feedback versinler. üç kuruş da destek atsınlar.
Evet. Ya da amansız övüp amansız gömüp bir yere varamıyoruz.
Tamam mı? Yani şöyle olmayacak. Gökten zembille bilgi inmeyecek. Denemeden oyun yapılamaz. Denemeden hiçbir şey öğrenilemez. Para kazanmadan hayatta kalınamaz.
Evet.
Demek ki burada gamer, gamer, gamerlara da şöyle bir şey düşüyor. Abi üç kuruş destek atıp feedback dönüp adamları biraz daha iyi yere taşıyın kardeşim. Adam sonuçta para kazanamazsa eğer veya çok büyük zarar ederse bu işi zaten bırakacak. Bunu da göz önünde bulundurun. Sonra da demeyin ki Türkiye'de hiçbir şey yapılamıyor demeyin abi.
Evet.
Şu an bu işte olduğum için aslında mutluyum ama yaşadığım yerin verdiği bazı sıkıntılar da var. Ee, bunlarla da yüzleşmek zorundayız.
Bu arada Ronin ekibi, e, kendi YouTube kanallarında da kendi serüvenlerini çok güzel anlatıyorlar. Sıfırdan oyun geliştirmeye başlayıp da neleri yaptıklarını bayağı güzel videolarıyla anlatıyorlar. Hatta yatırım alma süreçlerinden de çokça bahsediyorlar. Yani dediğin gibi bazı şeyleri olduğu gibi görmek, iyimser davranmak gerekiyor. Yani evet, olmayan birçok şey var, olan bazı şeyleri var. Zevk alınabilen, alınamayan şeyler olur ama dediğin gibi eğer yani iki tane gencecik çocuk bir şeyler yapmaya çalışmışlar ve ellerini taşın altına koymuşlar.
Aynen.
Oyunu tutup herkes yüz versin, amansız övelim çok abes.
Evet.
Oyunu tutup itin götüne sokalım, gebersinler bir daha asla oyun yapmasınlar. Hani bizim Cyberpunk muhabbetinde bunu indie bir ekip yapsaydı evden dışarı çıkamazlardı.
Evet.
Böyle bir şey de çok lüzumsuz. Ama dediğin gibi alınıp destek olunup, e, eksilerini artılarını yazıp onlara başarılar dilemek, Türk oyun sektörü nereye gelecek, bir yere gidemiyoruz falan tartışmalarının çok daha ötesinde gereken bir şey.
Evet. Yani ben hem üç kuruş para vermeyeyim, tamam mı?
Hı hı.
Hem yapana destek olmayayım, maddi manevi.
Hı hı.
Hatta aşağılayayım, yerden yere vurayım. Hem development'la alakalı hiçbir şey bilmeyeyim, oyun sektörüyle alakalı hiçbir şey bilmeyeyim ve o Türkiye'deki oyun sektörü bir yere gelsin. Abi neden yapılamıyor ki diye de ağlayayım veya yapılamaz diyeyim. Oturdum işkembeyi kübradan sallayayım her şeyi.
Evet.
Şimdi bu yanlış bir şey kardeşim. Aslında demek istediğim şey şu. Türkiye'de, bak bu yurt dışında tam olarak böyle olduğunu düşünmüyorum ama yurt içinde bu oyunda oyunla alakalı bir şey değil. Sen iki tane çok büyük challenge'a çıkıyorsun oyun yaparak. Bir, Türkiye'deki insanlarla challenge ediyorsun. Bunlar dünyanın en zor insanları.
Hı hı.
Çünkü bu insanlar seni dünyanın en iyi projeleriyle kıyaslayacaklar. Yapacak bir şey yok. İkincisi ise teknik yetersizlik ve parasızlıkla challenge edeceksin. Eğer bu psikolojiyi kaldıramayacaksan bu işe girme.
Evet, senin bizim videolardan birinde bir soru cevap videosunda olabilir, kabus videolarından birinde olabilir. E, bu sektöre girmek isteyen, indie oyun yapmak isteyen arkadaşlara ne tavsiye edersin gibi bir soru vardı galiba. Orada şey demiştin. Kaç gün parasız yaşayabilirsin?
Evet.
Gerçekten böyle bir durum var. Yani bu işlere ülkede yatırım meselesi, bahsettiğimiz bazı videolar var. beş ana problem serisinin ikinci videosunda da ondan da bahsedeceğiz yine, yatırım.
Hı hı.
Hem yatırım arayan developerlar için hem de yatırımcıların bu işe bakış açısını anlatacağımız bir video da olacak ama yani böyle bir zorluk var. E, bu işe ölçülü bakmak lazım. Yani
E tabii. Onun için buradan da son cümleyi şöyle bağlayayım.
Hı hı.
E, Ronin'i mutlaka alsın developer arkadaşlar. Özellikle bizim kanalı izleyen insanlara tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Mutlaka alsınlar ve bu çocuklara da şu şekilde bir feedback dönsünler. Oynasınlar ve geliştirilmesi gereken yerlerle ilgili de feedback dönsünler çocuklara. İyi yerlerinde yazsınlar, kötü yerlerinde yazsınlar, beğendiklerinde yazsınlar, beğenmediklerinde yazsınlar ama dozu kaçırmadan eleştirel olarak gerçekten onları iyi bir yere götürecek şekilde yazsınlar.
Bu Hı hı.
Ki çocuklar bunları okuyup nerede iyiler, nerede kötüler, nereyi iyi yaptılar, nereyi kötü yaptılar bunu görsün adamlar. Bizim mesela Discord kanalında da e, birçok developer arkadaşımız var.
Ola-
Birçok grafikle uğraşan, sesle uğraşan arkadaşımız var. Arkadaşlar da eğer bir şey yapıp Vermek isterlerse çocuklarla iletişime geçsinler bir şekilde. Bu proje daha bitmemiş bir proje. Eğer bitirecekse arkadaşlar da bir dayanışma olursun.
Aynen, yani şu çok güzel olmaz mı? Bu dayanışma oluşsa gerçekten askerden dön- dönüp de ikinci level'a onların eksik olduğu, tamamlayamadığı, bilmediği, paralarının olmadığı, yetişemediği yerleri bir community içinde halledip ikinci level'ı daha iyi bir hale getirseler, yani bunda kim zarar eder ki?
Evet. Kimse zarar etmez. Biz çok mutlu oluruz ee, ve onların iyi bir yere gelmesini için canı gönülden çalışırız.
Aynen öyle. Ee, böylece de Ronin hakkında söyleyeceklerimizi söylemiş olalım.
Bitti. Aynen.
Onlar da şu an muhtemelen <laughs> askerdeler, çok geciktik, kusurumuza bakmasınlar.
Evet.
Ee, Ünok Oyun Topluluğu'na ve Sercan Bulacı'ya da ben ayrıca bir teşekkür edeyim bize bu nazik hediyelerini gönderdiği için. Ee, destekçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Sadisiz başka videolarda <laughs> görüşmek üzere.
Sadi yok bundan sonra. Sadi istemiyoruz.
Aman!
<laughs>